Evet, tüm silah sever arkadaşlar merhaba. Bugün size TİSAŞ on dokuz on bir Gold e, modelini tanıtmaya çalışacağım. E, alırken ben çünkü çok araştırmıştım. TİSAŞ fabrikasından orijinal olarak çıkan e, modellerini göremedim. Bir tane silver vardı sadece. Genelde kaplama oluyor. Bu silahımız bu şekilde geliyor. Orijinal kutusu, bezi, kullanım kılavuzu ve orijinal gold kaplaması bu şekilde arkadaşlar. Bu silah kırk beş kalibre. Şöyle detaylı göstereyim size. Yani kaplama almaktansa bu şekilde almayı tercih ettim. En azından garantisi ile alakalı bir sıkıntı olursa oldukça güzel, başarılı. Titanyum kaplama, paslanmaz çelik üzerine. Henüz atış yapmadık. Bakalım atışlarımızı da inşallah paylaşırız. Yani en azından internette genel bir orijinal gold modelini koymak için bu videoyu çektim. Yedek şarjörü var. Durum bu.